Yani bir de hafızlıktan sonra hani ben sıkıldım, daha bir yere gitmem. Yani aslında buna ben de dahilim. İlk başlarda ben de reddettim, sonra gittim Arapçaya ama hani o anki psikoloji nasıl desem hocam, hafızlığı acaba abartılıyor mu?
Yorulanlar oluyor.
Yani hem bu hocalar olsun hem kurslar olsun hem bir sıkı yapalım, disiplin yapalım derken bunu acaba yanlış mı yapılıyor?
Yani şu var bak. İlimde yani her işte aslında disiplin vardır.
İlla
Herhangi bir gitti bir kaportacının yanında çalışan bir çırağı düşün. Kaportacı ona nasıl davranıyor?
döver bile.
Tabii. Bir motor düşün ver.
Hiç acımaz.
Ha. Bizde dövme yok elhamdülillah.
Yok.
Kalktı. Dövme eskiden vardı. Kalktı. Ama disiplinsiz olmaz.
Evet.
Ama disiplin demek çocuğu hırpalamak anlamına değildir. Dersin verdi mi çocuk? Bırak eğlensin biraz da. Kafasını boşaltsın, rahatlasın. Yok efendim, çünkü hafızlık kolay bir şey değil yani yapmayan bilmez bu işi. Sen de biliyorsun.
Evet.
Efendim sürekli mesela bitirene kadar aynı tempoda çalışıyorsun. Her gün aynı tempo.
Evet. Aynı şeyi her gün aynı tekrar.
Aynı şeyi aynı tekrar 2 sene sürüyor mesela en az.
Evet. Evet.
Veya bir senede bitirenler de var daha kısa zamanda ama genelde ortalama 12-18 ay arası şu anda arkadaşın yaptırdığı. Yaş yükseldikçe uzuyor.
Evet.
3 sene 4 sene düşün bir kişi bu alanda hep aynı şeyi, bu kolay bir değil.
Değil.
Psikolojisi bazen kötüleşebiliyor. Kur'an'a nefret edecek duruma geliyor.
Olur.
Çünkü tabii yani onun için diyoruz ki istek olacak, kapasite olacak.